Nereye gidiyoruz?
Petrole.
Ondan sonra nereye geçeceğiz?
Ondan sonrasını
Bu karanlık çıkıyor. <laughs>
zaten kara bir şey. Daha da karanlık kalacağız falan.
Evet. Aytemiz'e mi gidiyoruz?
Evet, Aytemiz'e gidiyoruz. Araba yıkarız ondan sonra ya, ne yapalım?
Araba mı?
Evet.
Hayır tabii ki de.
Bu koronada araba yıkamak.
Kırmızı yandı dur. Ha?
Frenim yok, frensiz şey yapıyoruz biz. Bizde fren yok.
Arabamızın freni yokmuş. Maalesef. Arabasının freni yok. Benim arabamın gayet de freni var. <laughs> Onun arabasının freni yokmuş.
Niye durduk ya?
Ha?
Durduk ya.
<laughs> Durunca fren oluyor mu? Peki.
Kendiliğinden mi duruyor?
<laughs>
Fren çakmak taş gibi ayaklarımın altına koyup da mı yapıyorum?
Sevgilim ya.
Hı.
Sen bu işi yapacaksın.
Ben ne işini yapacakmışım ben?
Kanal işini yapacaksın. Benim kanalı sen yönet. Olur mu?
Ya ben boş olsam olabilir aslında da boş değilim. Şu binanın asansörünü ben yapmıştım. Okul var orada bir tane.
Bu arada benim sevgilim asansör ustası. <laughs> Hangi binanın? Yapma! Hayatım ne yapıyorsun?
Petrole gidiyorum, araba kullanıyorum.
Düzgün kullan arabayı.
Ya ben düzgün kullanıyorum da karşımızdan adam ters yönden geliyor.
Hani nerede ters yönden geliyor ya?
Aha işte bak şurada.
Saçmalama, araba gidiyor.
Ters yönden geliyor.
Hayır tabii ki de gidiyor.
Ha gidiyor muymuş, tamam.
<laughs>
<laughs>
Bütün kırmızı ışıklar bize denk geldi herhalde.
Bu ne bileyim, ilkine kırmızı yeşile de getirdik ama burada kırmızı. Adamlar klimaya Tofaş'ın arkasına atmışlar. Ben beceremiyorum bunu.
Tofaş'ı her halükarda kullanıyorlar işte.
Ah Tofaş'cığım ah. Ben de kullandım.
Eski Tofaşçılardan arkadaş. <laughs> Yapma. Canım bak bu arabadan da alabiliriz.
Honda mı?
Güzelmiş. Honda. Tabii ki de. Hayat Honda.
Hayat Honda. Öyle mi?
Evet. Ama kırmızı Honda olacak. Gelecekteki hayalimizdeki araba kırmızı Honda arkadaşlar.
Hayalindeki araba kırmızı Honda'ymış arkadaşlar.
<laughs> Ya almayacağız mı kırmızı Honda?
<laughs>
<laughs> Almayacağız mı?
Yani gelmezse sağ olursak düşünebiliriz falan diyor.
İnşallah. 5.50'ymiş benzin.
Benzin alacağım.
Benim arabayı da alsak olurdu. Bu Aytemiz'dekilerin hepsi beni tanıyor artık. Kanka olduk hepsiyle. Bebişim burada niye duruyorsun? Burada gaz var.
Önce gaz alacağım.
Ha gaz mı alacaksın?
Bu araba gazlı yani.
He bu araba gazlıymış.
Benzinli de aynı zamanda canım sen de.
Ha benzini <laughs>
Birkaç bir de su tutalım o zaman ya madem. Ne kadar olacak? Dolacak.
Kaç parayla doluyor bu arabanın gazı be?
Vallahi 317 kilometre olmuş, bakacağız.
Aytemiz müzik yapmış ya. Güzelmiş. Hasretinle yandı gönlüm mü çalıyor?
Evet. Neyse bir şey alayım da 50 lira.
Milletin işi gücü yok. Herkes arabalarını yıkattırıyor.